Dijital dönüşümle birlikte artık bütün operasyonlarımızı, iş süreçlerimizi dijital kanallar üzerine taşıyoruz. Sadece nesneleri değil, insanları da dijital olarak birbirine bağlıyoruz. Bu ne demek? Her hareketimizde, aldığımız her nefeste daha çok veriyi biriktiriyoruz. Tabii bu verinin toplanması, anlamlandırılması ayrı bir süreç. Bugünkü organizasyonlara baktığımız zaman henüz bunlar veriyi istedikleri kalitede ve etkinlikte kullanamıyorlar. Önümüzdeki dönem işte bu veriyi bilgiye dönüştüren organizasyonlar başarıda öne çıkacaklar, daha ileriye gidebilecekler. Bunun içerisinde veriyi analiz eden kişilere, anlamlandıracak mühendislere ve bunlardan yeni iş modelleri üretecek ürün yöneticilerine ihtiyaç duyuyorlar. İşin yönetim tarafına da geldiğimiz zaman eskiden yöneticiler daha çok işletme yetkinlikleriyle öne çıkarken bugün artık hem teknik hem de yönetsel becerilere sahip olmak durumundalar. Önümüzdeki dönemin meslekleri veri etrafında oluşacak meslekler olarak görüyorum.